Ponce de Leon.
Kırk korsan kırk gece boyunca hazine rüyası görse de bu odanın içindekilerle kıyaslanamazdı.
Sen.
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 Buraya ilk ben geldim. Sen. Sen neden buradasın?
Karasakal gönderdi. Ya seni?
Kralım adına gümüş kadehleri almaya geldim.
Ha, lütfen.
Geri, geriye! Dengeyi korumak zorundayız. Gemi kayıp aşağı gidebilir.
Tamam o zaman. Şöyle yapalım. Yaklaşık eşit ağırlıkta ikimiz de şuradan bir şey seçelim.
Hemen bırak onu. Hiçbirine dokunmayacağız.
Bu sandıkta nedir?
Kadehler.
Oy! Neden önce ben bakmıyorum?
Al o zaman.
Birlikte.
Birlikte.
Taşlar.
İspanyollar.
Bizden ilerideler. O haritaya bakmam gerekiyor. Korktuğum gibi olabilir. Bunu neden bırakmış olabilirler?
Sakın o haritaya dokunma.
Hı.
Yolu biliyorlar. Ayrıca kamp yapacakları muhtemel yeri de görebiliyorum.